Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ya ben daha gün yeni başladı sayılır benim için ama pilim bitti gerçekten. Kahvaltıyı hazırla, bulaşıkları topla, evi süpürle, ütü yap, toz al derken şimdi de bu takı koleksiyonumu bir düzenleyeyim ve bunu da video çekeyim dedim. Çünkü artık içerik bulamıyorum. E, o yüzden içerik konusunda bana yardımcı olup yorumlara işte ne tür videolar izlemek istediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Benim için gerçekten çok büyük bir kolaylık olur. Saat şu an tam üç. Yani gerçekten gün başlamadan ben bittim. Bu arada şu kolumda görmüş olduğunuz saat, kol değil pardon, bileğimde görmüş olduğunuz saatin çekilişi hala devam ediyor. Bu benim saatim tabii. Sizin saatiniz içeride, artık hangi odada bilmiyorum. Yani o çekilişe de katılırsanız sevinirim. Yukarıya zaten ilk kart halinde çekiliş var videosunu etiketlerim. Ee, dediğim gibi buralar şu an gerçekten çok dağınık. Birazdan yakın çekimini bu tripodumla göstereceğim. Bu el tripodum, böyle benim elim kolum bu. Bayağı iş görüyor. Ee, burada siyahlar beyazlar karışmış. Bunları düzenleyeceğiz. Yüzüklerde goldenlar bir tarafta, beyazlar bir tarafta olacak ama öyle değiller maalesef. İşte bu aksesuar aletlerimi nereden aldığımı sizlere söylerim ilerleyen dakikalarda. Şu plastik kutuların içi zaten karman çorman. En çok bunları kullandığım için çok karışan bunlar. Bunları düzenleyeceğim. Ve bu arkadaşlar, şu kutunun içinde küpelerim var. Yani kesin çift küpe bulmam zor olacak. Hepsi bir yerdedir çünkü. Onları bir güzel düzenlemem lazım. Öyle. Şimdi ben bu tripod'dan şu tripoduma geçeyim. Size şöyle bir yakından etrafı göstereyim arkadaşlar.
Evet. Şimdi şöyle açalım. Burası çok az kullandığım bölüm. Şunlar artık milattan kalmalar ama şunları kullanmıyorum. Çok kalınlar da şunları kullanıyorum şimdi, yalan söyleyemem. Bu biraz toplu gibi. Bunun sıkıntısı olmaz. Şunlar şöyle yakın yenileri arkadaşlar. En çok şunu seviyorum. Pandalıyı. Öyle. Şu arka kutu çok karışık. Çünkü en çok burayı kullanıyorum. Gördüğünüz gibi şu ince kolyelere bayılıyorum. Şurada böyle bunların imgeleri var. Bunlar bileklik. Şu taraf halhal. Halhallarım da bayağı bir karışmış. Şurada bir nazar boncuğu var kafam kadar. <laughs> Gerçekten kafam kadar. Ee, başka bayağı gene şeyler var. Bunlar zincirler. Sonra burada yüzüklerim var. Tabii yüzüklerim da karışmış. Goldenları bir tarafa, beyazları bir tarafa ayıracağız arkadaşlar. Şurada yakın iğneleri var yine. Yani bunlar gerçi çok çok kullanmıyorum bunları. Sadece şuradan bir tek kaktüslüyü ben kullanıyorum. Bakayım şurada ne varmış. Burada tokalarım var. Tokalar ne alakalı? Neyse, tokalarımı da görmüş oldunuz. Tokaya bayılıyorum. Bu çok güzel. Buraları toparlayacağız. Sonra burada şöyle bir askılık var. Ne düştü? Nazar boncuklu kolyem düştü. Bunu bana Merve aldı. Hemen Merve'yi de söyleyeyim aradan. Nereden almıştı? Koton'dan almıştı arkadaşlar. Şöyle küçük bir nazar boncuğu. İşte böyle. Şu Mücü Baysal'dan alındı. Mücü Baysal'ın sayfasını hemen etiketlerim zaten açıklama kısmına. Şu da. Bu da. Şurada bir yılan bileklik var. Annem bundan çok korkuyor. <laughs> Bu kolyeyi bana teyzem almıştı. Hop. Yani artık dökülüyorlar buraları. Baya baya toparlayacağız. Şöyle bir kolye. Düştü bir de. Burada böyle Bileklikler var. Bu süslü şeyden almıştık. English almıştık. Şurada yine yüzüklerim var. Ve şurada yine küpeler var. Küpeleri de el atacağız sizinle beraber.
Şimdi en zor kısımdan başlamak istiyorum. Şu büyükleri kaldırmak istiyorum. Bunlar çünkü şipşak olacak şeyler. Küpeler. Yani acaba çiftli küpe bulabilecek miyim gerçekten? Ve buldum bir tane. Şu küpeler, yani artık hangi kafayla aldım hiç hatırlamıyorum. O kadar ağırlar ki. on liraya, on liraya almıştım bu küpeleri. Arkada da yazıyor zaten fiyatı. Yani on lira diye almışımdır büyük bir ihtimalle. Ama aşırı derecede ağırlar arkadaşlar. Samsun'dan almıştım. Bakalım bakalım başka çiftli bir şey bulabilecek miyiz? Tamam, bunlar gayet toplu gibiler. Bunların da kelebekleri çok tatlı. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle iyice mi yakınlaştım? Kelebekleri çok güzel bunların. Bunlar da topluymuş. Burası bizim Perşembe Pazarı arkadaşlar. Her çeşit küpe var burada. Artık eskisi kadar böyle küpeler takmıyorum ama sallanan tarzda. Bu da gayet toplu. Bunlar ne durumdaymış? Ya şunları mesela hangi kafayla almışım? Şu kız erkek küpesi. Yani takmam. Ama duruyorlar. Atamıyorum da, kıyamıyorum da. Para verdim diyorum, saklıyorum. Ha, her kızın olmazsa olmaz tabii ki de halka küpelerim. Bunun yanında bir de baykuşlu küpelerim var. Baykuşlu küpelerimi çok seviyorum. Bu da toplu. Allah Allah, gayet topluymuş buralar yalnız. <laughs> Dışarıdan bakınca çok dağınık duruyor herhalde. Bu küpeler de aşırı derecede ağırlar yine arkadaşlar. Yani şu ağır küpeleri gerçekten hangi kafayla aldım hiç hatırlamıyorum. Yani şık duruyorlar ama ağırlar maalesef. Tabii ki de halka küpenin işlemesi. Bunu İstanbul'da Bahçeli Evler'den almıştım bir butikten. Yedi buçuk muydu? Yedi buçuktu galiba. Aynen. Sonra şu küpe. Bundan, bunun normalde bir tanesi de, bir tane daha vardı. Eşliydi bu. Ama ben onu yakın arkadaşım olan Damla'ya verdim. O böyle sallanan küpeleri çok seviyor. Ben de öyle kalsın hatıra diye saklıyorum. Takmıyorum yani böyle küpeler normalde. <laughs> Sonra gene şöyle bir küpe var. Şu tarz. Artık her influencer'da olan küpelerden arkadaşlar. Tabii bunların daha büyüğünü takıyorlar da ben daha büyüğünü takmıyorum. Şu küpe biraz karışmış. Hop. Şöyle bir şey küpesi. Böyle altın gibi duruyor ama altın değiller. <laughs> Öyle bir küpe. Burada ne varmış? Hmm, bak bunları çok seviyorum. on iki buçuk liraya almışım. Şöyle arkada fiyatı yazıyor. Şöyle yıldızlı böyle star küpe. Bence çok havalı. Her kombine de uyuyor bence. Çok iyi. Şunlar çok ağır.
Şöyle yine ağır bir küpe seçimi. Bunları arada bir takıyorum evin içinde arkadaşlar. <laughs> Ee, şunlar Müjü Baysa'nın küpeleri. Bunları ben şimdi bir yer bulmam lazım. Şunları zaten alt takmıyorum öyle küpeler. Şurayı şöyle hızlı hızlı yerleştireyim hemen. Küpeler bitti. Hemen şimdi şu askılıklara gelelim. Bunları İngiliz Home'dan almıştık.
Şimdi bunları ben siyah beyaz şeklinde ayıracağım. Şöyle şunlar siyah, şu beyaz. Şu beyazı buraya tak. Bu beyaz, bu siyah. Bakayım. Şu golden'ı ver. Şu şöyle çok karışık ama çok havalı duruyor. Bunu şuraya tak. Tamam, bu bitti galiba. Aynen. Şöyle birkaç tanesini şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Şuna bayılıyorum. Bu kolda gerçekten çok güzel duruyor. Kol ne ya bilekte? Şurada şöyle ufak bir nazar boncuğu. Sonra şöyle gibi. Bunlar böyle taşlı, tekli siyahlar. Siyah zaten çok fazla takmıyorum. Daha çok böyle beyaz takmayı tercih ediyorum. Bu da güzel aslında. Bunu arada bir takmam lazım ya. Bayağıdır takmıyorum. Bayağı dediğim hiç takmadım neredeyse. <laughs> Bunları takayım arada. Bu askılıklar da şöyle oldu. Ben zaten buranın böyle bitmiş halini yerlerindeyken size göstereceğim. Bunlar da bitti.
Sıra yüzüklere gelsin. Yüzükler. Hop. Yüzükler geldi. Yalnız arkadaşlar Sena'nın zevkini görüyor musunuz? Bilmiyorum. Şöyle yakından görün. Kuru kafa. İskelet. Şöyle bir aksesuar. Bunu nereden almıştı bu? Hiç hatırlamıyorum. Yani Sena'ya sormak lazım. Ya küpe çıktı buradan. Şöyle küpeler çıktı. İnci küpe. Para çıktı. <laughs> Bu paralar her yerden çıkıyor. Ben şu küçük kutuyu şöyle küçük küpeler için kullanacağım. Şu incileri de at. Yine şurada bir toka çıkmış. Tokayı da at. Küpeler bitti galiba. Şimdi gene siyahları bu tarafa, beyazları bu tarafa, sarıları da bu tarafa koyacağım. Sarılar daha az gibi. Sarıları hemen atayım.
Şu benim yılan sevdam ne olacak hiç bilmiyorum. Şu yüzük de çok güzel. Şöyle yakından göstereyim. Birkaç aksesuar satan bir siteli linklerini hemen böyle yorum kısmına bırakırım, açıklama kısmına. İncelersiniz oradan. Şu iki yüzük de yine Gücüm Varsa'nın yüzükleri. Şöyle yakından göstereyim. Bunları atalım hemen. Buraya. Bu beyaz, bunu bu tarafa. Bu da sarı. Bu da. Yok, şu beyaza gidiyor. Şu tamam. Şurada yine bir küpe. Şu küpeyi de at şuraya. Şimdi bundan beyaz kısmına geldik. Düştü. Dur, onu alacağım hemen. Şuna bayılıyorum. Bunu her zaman takarım. Ee, bunu Kadıköy Salı Pazarı'ndan almıştım. yedi buçuk liraya. Çok güzel bir yüzük. Hemen şöyle parmağımda takayım. Şöyle duruyor. Bence gayet hoş. Ve yedi buçuk lira çok ucuz. Gene buradan bir çift küpe çıktı. Onu da buraya atalım. Şu yüzüğü mesela hangi kafayla almışım hiç bilmiyorum. Şöyle çift taraflı bir yüzük. Şöyle duruyor. Aslında havalı duruyor ama yani günlük kullanım için bence çok havalı ya. Hiç gerek yok böyle tarz yüzüklere. <laughs> Bunları böyle atalım. Şu yüzük Avon yüzüğüydü galiba. Avon diye hatırlıyorum. Şöyle çift taraflı takılıyor. Şöyle benim tabii o parmağıma girmiyor. Şöyle göstereyim.
Şunlar aynı model yüzük. Sıra taş. Hiç kararma da yapmadılar bu zamana kadar. Çünkü ben bu yüzükleri yani bir nevi servet veriliyor gerçekten kararmasın diye. E, suya falan da hiç sokmuyorum. Bu da böyle küçük taşlı yüzük. Bunları bu tarafa atıyorum. Bunları da bu tarafa. Bakayım. Şöyle minnak bir kelebek var burada da. Ben de görüneyim. <laughs> Gözlük yanlarım yansıyor ama olsun. Tamam, yüzüklerle de işimiz bitti. Şu yere düşen yüzüğü alıp hemen geliyorum.
Şimdi şu karışıklığı bir çözelim önce. Hemen şöyle bir boşaltayım şurayı. İnceleri bir tarafa, kalınları bir tarafa atalım yine. Hop. Bu mermeri ben nereden aldık? BİM'den almıştık. BİM'e gelmişti otuz liraya. Daha gelmez gibi ama arkadaşlar. <laughs> e, ama Trendyol'da falan var. Tabii Trendyol'da bir tık pahalı. Ama Trendyol'daki linki de hemen bırakırım aşağıya. Şimdi gene şu bileklikleri şöyle şuralara koyacağım. Onlar burada kalsın. Alması kolay oluyor. Şunu şöyle aç. Şu ikisini aşırı takıyorum. Biri gold rengi, biri beyaz rengi. Bunlar gerçekten e, giydiğim kıyafetleri çok güzel bir takım yapıyor bu ikisi. Seviyorum bunları. Şu yılanı baş köşeye bir takalım. Şu köşeye takalım. Tamam. Şimdi şu eklem küpelerini şöyle şuraya takalım. Bu giriyor muydu? Bu girmiyor galiba. Sen bir kal o zaman. Siz şöyle durun. Şu bileklik çok değişik. Bakayım yapabileceğim mi? Aynen. Şöyle buradan böyle yuvarlaktan sokuyorsunuz düz çubuğu. Böyle kilitleniyor. Modeli çok güzel. Bilekleri çok güzel duruyor gerçekten. Bunu şöyle şuradan takalım. Sonra şunu böyle takalım. Çok kalın. <laughs> Ama almışız. Takma takmıyoruz ama atma da atamıyoruz. Galiba şuradaki koleksiyondaki tek altın bu arkadaşlar. <laughs> Fakirliğimin kanıtı. Şöyle bir Yusufçuk kolyesi. Bunu takayım ya. Şöyle kalsın burada. Bu Merve'nin aldığı nazar boncuklu kolye. Onu da buraya takalım. Maksat güzel görünsün. Do- e, odada da böyle çok karışık görünmesin buralar. Şöyle çevir bakalım. Şu Mücü Baysa'nın kolyesi. Bunu şöyle doluyorduk galiba. Kısa dursun diye. Aynen. Bu da aynı şekilde. Bunu da şöyle dolayalım.
Bu da böyle dursun. Şu bilekliklerin hem sarısı hem de beyazını almışız. Şöyle göstereyim. Gene bunlar da günü kurtarıyorlar ama böyle daha çok şık. Yani günlük kombine bunlar takılmaz arkadaşlar. Yani günlük kombine ben takmıyorum bunları. Şunları da şöyle şuraya takalım. Bakın karışmaya başlıyor işte. Ne kadar çok doldurursanız o kadar çabuk karışıyor arkadaşlar. Bu kadar çok takı da iyi bir şey değil ya. Şu mesela kocaman kocaman. Ne ben takıyorum ne ablamlar takıyor. Ama atmadı atmıyoruz. Niye atmıyoruz acaba? Şu kolyem. En sevdiğim kolyemi hemen şurada birleştireyim. Ve takayım kaybolmadan. Zaten en çok bununla Yusufçuğu takıyorum. Ops. Bunu da takalım.
Şuraya. Hı, şöyle takalım. Burada yine bir Yusufçuk bilekliği varmış. Bu bilekliği buraya takmayacağım. En son bu küpeleri takmışım. Onlar burada şurada kalmış. Genelde takıyorum sonra buralara atıyorum. Kutulara koymak zor geliyor. Bunu şöyle küpe kısmına koyayım. Ama bu ekran küpesi sığmıyor maalesef. Yani kurtarmıyor şeyden. Şu bakayım. Ha, buradan kurtarıyormuş ama yok. Bunu da böyle taşın kenarına bırakayım. Bu da bitti.
Şöyle bakın bakalım. Bence çok, yani en azından önceki haline göre bence güzel oldu. Ha, şunları şöyle takalım. Burası boş kalmış. Tamam, bu da böyle bitti. Allah, şimdi gel gelelim bu kutuya. Bu kutuyu şöyle devirsem anca. Bunlar günü kurtaran aksesuarlar. Bu ince kolyeler. Bunların bir kısmını iki liraya, bir kısmını bir liraya, bir kısmını üç liraya falan aldım arkadaşlar. Trendyol'da iki lira. Genel, geneli iki lira Trendyol'da, haberiniz olsun. Sonra şurada bir halhal var. Bunu on liraya almıştım. Ya denize gidecektik. Yalan oldu. Maalesef gidemiyoruz. Sevgili ablacığım ayağını kırdı. O yüzden evdeyiz. Üzücü. Bu kutuları galiba düzenleyicileri şeyden almıştık. Ikea'dan almıştık. Linkini falan bulursam açıklama kısmına bırakırım tekrardan. Yani bulurum da büyük bir ihtimalle. Çünkü en son Ikea'ya gittiğimde gene vardılar.
Şöyle zincirler. Böyle zincir takmayı seviyorum ya. Bunu tarafa koyalım. Buradan bir yüzük çıktı. Hatta iki yüzük çıktı. Korkarım yüzük kutusuymuş burası arkadaşlar. Bunlar hep beyaz yüzükler. Bunları şöyle iki tarafa koyalım. Şöyle bu tarafa koyalım. Şöyle kolyeleri şöyle atalım. Oo, burası bayağı bir karışmış. Şöyle bakayım. Şunları mesela takmayalı çok çok uzun zaman oldular. Şu modelli bileklikleri. Ama atmıyoruz. Şöyle yakından da görün. Atmıyoruz yani. Bakalım ne kadar daha saklanacaklar. Bir gün atılacaklar ama o gün bugün değil. Şöyle karışık renkli bileklikler. Şunları şöyle atalım. Burada şöyle bir kolye ucu var arkadaşlar. Bunlar doğal taş aslında ama bunun kolye ipi nerede bilmiyorum. Yanılmıyorsam bunu Sakarya'dan almışlardı Kuduluk'tan. Öyle hatırlıyorum. Hmm, şu kafam kadar olan nazar
Boncuğu.
Burada bir şahmaran görüyorum. Şahmaran mıydı? Neydi ya? İsmini unuttum. Şahla başlıyordu ama şahmaran da galiba ya. Öyle bir şeydi. Şöyle takıyorsunuz. Hop şöyle duruyor. Bence gayet hoş ve minnak. Bunu hep sürekli takıyordum da artık bıraktım ya kullanmayı. Bunu şöyle atalım. Bu da onun böyle taşsız hali arkadaşlar. Şöyle açabilirsem hemen göstereyim bunu da bileğimde. Hop. Bu da şöyle, şunu iki kere doluyorsunuz. Şöyle bir şey bu da. Bu daha böyle güzel gibi. Aman hepsi fuzuli aslında ya. <laughs> Sadece şık görünmek için kullanılıyor.
Hepsi para tuzağı bunların. Burada şöyle bir kedili bir kolye var. Milattan kalmadı büyük ihtimalle. Ama kıyışılıp atılmıyor. Bu kolyeyi de çok seviyorum. Kolyeyi de çok takıyorum. Şöyle bir kolye bu da. Bunu da bırakalım. Sonra şunu böyle atalım. Bunu şöyle atalım. Bu da yuvarlak olan bir şahmaran. Şahmaran mıydı ya? Umarım adını da yanlış söylemiyorumdur. Bunlar bu tarafa ipler. Taşları. Bunlar da yüzük gerçi ama bunları çok kullanmıyoruz değil mi acaba buradalar? Şunlar çöp. Yani artık çöpe gidin. Şu Yusufçuğu şuraya atalım. Siz bir çöpe gidin artık. Bakın buradan çöpe gidecek. Şimdi diyeceksiniz ki hayret bir şey, Zeynep bir çöpe bir şey attı ama atılıyormuş arkadaşlar. Şu da çöp olsun. Tamam. Bu bitti. Ve gayet toplu, düzenli bir şekilde görünüyor arkadaşlar. Hemen şuna da bir bakayım. Şöyle şunları yatır. Biraz daha dursunlar. Bunlar da böyle kemer gibi. Bileğinize takıyorsunuz tek tek bir şekilde tabii. Şöyle göstereyim. Havalı duruyor yani. En azından bir zamanlar ben havalı durduğuna inanıyordum. Çok uzun zamandır takmıyorum. <laughs> Şöyle. Bunlar da oldu. Şurayı biraz toparlayayım bakayım. Şu ipleri şuraya atalım. Bunlar şöyle taşlılar. Sorsam Zeynep kaç kere taktım? Hiç hatırlamıyorum bile. Şunu şöyle bir dolayalım. Bir de eskiden böyle dolamaçlı bileklikler de vardı. Bizde ne ararsanız var. Evde çok kız olmanın faydaları. Burada şöyle kolyeler var. Dur bakayım, bunlardan biri saati gösteriyordu. Şu. Yani boynunda da saat taşımazsın değil mi? Şöyle iki tane. Şuna bitiyorum ya. Bu benim plaj bilekliğim. Bir sefer plajda bununla uyuyakaldım. Ee, ve şöyle şurası bembeyaz. Buralar kapkara olmuştu. Bu da böyle yani. Bu çok zaten dağınık değilmiş. Bu da bitti. Şimdi tripodumu düzeltebilirim. Ben görüneyim. Şimdi ne yapıyoruz? Ben bunları odaya getireyim. Odada bir yerlerine koyayım. Güzel görünsünler. Bir bakın siz de bakalım beğenecek misiniz?
Mankenlerden biri burada. Normalde şuralarda cam raf vardı ama mankenler uzun olduğu için abim onları kaldırdık. O kutuları şuraya koydum. Hemen şöyle şu kutuyu açalım. Burada Ikea'dan aldıklarım var. Küpelerim burada. Burası cilt bakım ürünü, saç bakım ürünleri falan var. O mankenlerden biri burada. Aynı şekilde burada da raf vardı ama onları da kaldırdık. Yüzüklerim burada. Diğer taraftaki kutuda işte mankenlerden biri var. O büyük kutulardan biri orada, toka kutum. Şuralar şöyle kitaplık falan arkadaşlar. Buralara da bir gün inşallah el atarız, bilmiyorum.
Umarım video içinize sinmiştir. Yani en azından ortalığı topladığım için ben biraz mutluyum. Onlar da aradan çıktılar. <laughs> Yeni video içerikleri hakkında yorumlarınızı lütfen, görüşlerinizi videonun açıklama kısmına yazın. Çünkü artık içerik bulmakta zorlanıyorum. Bana bu konuda yardımcı olun. Kendinize de çok dikkat edin. Bir sonraki videomda görüşürüz. Çok öpüldünüz.